Oynuyoruz. Minecraft Survival Games oynuyoruz. Mod Lake map'indeyiz. De ben ortaya gitmeyi düşünmüyorum da. Acaba gittim ya. Parkur 0. Gördüğünüz gibi. Hack yok. İyi, bu da güzel. Vampire. Vampire. Evet, tamam. O dia. Süper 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 süper, saldır. Saldır anam anam anam. Anam. O harika harika harika. Şu kılıcı da vurmasınlar. Evet. De çıkardığım seti hemen giyelim de. Ölürsem yani küserim. Dur. De buradaki herkesi öldürürsek ilk başta. Abi ölüyoruz. Abi hayır. Chest açtım. Dur dur. Şunu öldürmem lazım. Evet. Haydi. Gel buraya kız. Gel gel, kaçma. Evet. Parkurda yok yok yani. Oo süper attım, süper süper, tamamdır. Tamamdır, bendesin. Bendesin sen. Sen bendesin. Sen bendesin. Sen bendesin. Sen bendesin. Evet, bende. Okey. Chest plate'in nerede? Ben senin chest plate'in için o kadar koştum. Olamaz. Dur hemen şimdi şunu yiyelim ve... Abi adamım bak, kaç. Kaçmayacağım ya da dur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ah. Tamamdır. Şimdi harikayız. Ama gitti be herkes. Şunu da giyinelim. Abi canım yok. İnşallah arkadan adam arkalamaz şimdi beni. Aa, çakmam da varmış. Çok iyi. Çok iyi şu an. Evet. Bu video bence çıkar diye umut ediyorum. Evet. Okan. Kusura bakma. Okan hayır olma bana. Evet. Süper. Çok güzel. Şu yukarıdaki adam kaçsın. Şurada da bir tane adam var. Neyse. Şu anda çok iyiyiz. Şöyle hemen şunları koyalım. Ve iki tane diyamız var. Hemen de diya kılıcı yaptık mı tamamdır. Şimdi taktik yapsak mı acaba? Yani şu anda durumu çok yani taktiğe hiç gerek yok bence. Sadece şu yemekle çakma şöyle koyduk mu? Taktik işte budur. O iron kılıçlı adamı süper kestim ama Allahu Ekber dedim, daldım. Çat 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 kestim. Parkur proluğumu göstereyim diyecektim de demeden düştüm bile yani. Evet, haydi. Zıpla koçum, adamsın. Adam bayağı kaçtı yalnız. Bence alamaz. Efiyens'i bir attım zaten öldü.
De. Evet sen aha. Çok ayıp ettim Mert. Vuramıyorum. Anda. Mert. Mert öl artık. Mert. Mert öldü. Öldürdüm. Daha bütün map'i ben mi öldürdüm? SX'de. Prolog, keyif. De çok az kişi girmiştik ya buna. Bu map'ten bayağı sevmiyorum map yani. Ve güzel duruyordu yani. Android'den girince buna varmış. Neyse şunu alak. Şunu da giy. Tamamdır. Evet şimdi gitmeyi hiç beklemeyeceğim. Video belki kısa olsun ama ok zaten kullanmıyorum. İnşallah şimdi geri gitmesin her şey. Ne kadar düzgün. Al işte. Atmayacağım, böyle kalsın. Zaten bir kişi kaldık. Nereye atacağım? Evet. Şuradan bir zırh çıkarmam lazım. Chestler yenilenince come on desem bakalım hepsini ben mi öldürmüşüm? İlk başta birisi kendisi çıkmış. Evet. Birinci kill benden, 2, 3, 4. Evet, hepsini ben öldürmüşüm. SX'de. Evet, budur. Beklediğim. Şundan belki işe filan, işimize filan, işe ne la? İşimize. Şunu almayı unuttuk. Pastayı almayacağım. Oo, tamamdır. Şuradan da yemekleri ok alayım da belki uzaktan bir deneriz. Hatta ilk kez ok kullanacağım yani. İlk kez burada ok kullanacağım ve oklar da çıkıyor. Şu anda çok riskli bir şey yapıyorum ama neyse. Bursa haberim olmayacak. De etrafta zaten adam gözükmüyor ya. Şu çakmağı da alalım. Çakmağımız bitebilir çünkü bayağı kullanacağım deathmatch'te. Şunları da alalım. Zırhına lav falan koyarız. Tam da lavı nereden su koyarız. Belki yanarız diye. Evet, bir tane daha diye buldum. Keşke bir tane arkadaşıma girseydim. Ama nerede? Şu pastayı da alalım ya. Boşver. Aldık şu an. Şu anda durumumuz çok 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 iyi. Atacak bir şey var mı? Şunu at, şunu at. Şunu da gitsin. Şunları da at, şu da. Bunlar kalabilir. Orada mı adam? Yok. Ayağım gitme lan. Adam bana vurdu mu? Yok. Neyse bir şu sırrı giyek de. Neyse. Evet. Come on. Yazamıyorum şu an. Mit. Ayrek. Oyundan çık dedi. Kazanayım lan. Ayrek. Diyeyim belki gelir. Sevamlı. Parkur prosu. Parkur pro. Abi yapma. Çok kötü düştüm.
Sağlamız ya şu an. 2 dakikamız zaten kalmış. Şu kılıç yerine adamın iş hakkı fazla gelişmemiştir ya. Şunu da şuraya alalım. Ekmek bir tane var aslında, yani gerek var mı bilmiyorum. Hiç. Bir dakika, zırhımız üstümüzde, tamamdır. Uy. Ben de mi yukarı çıksam, yukarı çıkalım. Canım sıkıldı. Herkesi kestim abi ya. İnşallah bununla kesilmem. Hack falan çıkmaz inşallah. Al işte o şeyin eşyaları burayaymış. O kız var ya ilk başta kestim. Onun eşyaları buradaymış. Da onlar şeyi ya. Bir tane daha vardı ya, onu çok pis kestik. Hayır hayır. Abi şaka. Konuşamadım. Ay ne oluyor lan, konuşamıyorum. Tamamdır. Abi ben suya atlıyorum, sen yere çakmıyorsun. Olur mu böyle bir şey? Oldu mu ha? Evet, parkur prosu mu? Hayır. Labirent yapalım. Bir dakika mı ne kalmış? Şurada chest gördüm. Crafting table da var. Ben neyse kasmayalım. Harikaydık böyle abi ya. Buraya nereden girecekler? Bu insanlar buraya nereden girecekler? Nereden? Ya bu ne abi ya? Hadi gir. Heh. Hop hoppala. Bulduk yolu. Şunu alalım, şunları alalım, şunu alalım, şunu alalım. Evet, hadi başlıyoruz deathmatch'e. İnşallah adam durumu kötüdür. Yenerse elimi almadım. Neredesin? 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 Adam yok, gözükmüyor abi. Böyle bir şey olabilir mi? Ha, gözüktü. Abi bu ne lan? Bir de kesiliyormuşum da. Evet, haydi. Haydi öl adamım, öl adamım artık. Öldü. Budur. GG yazalım da umut olsun. GG. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün, ilk bölümümüzün daha sonuna geldik işte. Kazandım. Güzel oyun oldu. Herkesi ben öldürdüm. Proluğumu ortaya koydum. Ama parkurlukta rezilliğimi de ortaya koydum. Şu an nefes alamıyorum. Ölüyorum. Goodbye. Güle güle, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Adam olun, abone olun. Like atın. Canıma yiyin. Görüşürüz. Goodbye.